Evet, otomatik silme. Baloncukları otomatik silme işlemini anlatacağız. Hemen hızlıca anlatayım. Öncelikle ne yaptık? Manga sayfamızı Photoshop'ta açtık. Sonra kendi bizim Discord sayfamıza girerek orada Clean.atn dosyası var. Discord sayfamıza ulaşabilirsiniz. Onu indiriyoruz. İki kere üstüne tıklıyoruz. İki kere üstüne tıkladıktan sonra kendi otomatik kurulumunu yapıyor. Otomatik kurulum yaptıktan sonra sayfamızı açıyoruz. Dosyalar bölümünde Discord'umuza gelip dosyayı temin edebilirsiniz. Sihirli değnek aracımıza tıklıyoruz. Buradan çoklu seçime gelebilirsiniz. Tekli seçime gelebilirsiniz. Eğer tekli seçimle çoklu seçim yapmak istiyorsanız Shift'e basılı tutarak baloncukların içini seçebilirsiniz. İki kere tıklayarak da yaptığınız işlemi geri alabilirsiniz. Biz çoklu seçimden gidelim. Çok basit. Şu an gördüğünüz baloncuk içindeki tüm yazılanları sileceğim. Bakın tıklıyorum tek tek baloncuklara. Zaten baloncuk sınırlarını alıyor kendisinden. Çoklu seçime geçelim. Gördüğünüz üzere sayfadaki tüm baloncukları seçtikten sonra F5, klavyemizdeki F5 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi baloncuk işleri temizlendi. Katmanlarımızın arka planı üstte renkli dolgu oluştu. Bu renkli dolguyu birleştirelim ki bize dizgi yaparken sorun çıkartmasın. Görüneni birleştir diyoruz. İşlemimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeceğim. Şurada bir tane ay kalmış. <laughs> Onu da temizleyelim F5 ile. Mesela böyle bir hata verdi. İki kere üst üste kullandığımız için. Basalım. Tekrardan basalım. F5'e basalım. Gördüğünüz gibi sildi. Birleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.